Ölümüne çılgın ikili.
Yaşlanıyoruz Mike. Genç serserilerden biri kızımı ilk kez dışarı çıkartmaya geliyor. Sen de kimsin lan?
Merhaba Bay Burnett, ben Reggie.
Ne işin var burada?
Megan'ı almaya gelmiştim.
Ne?
Megan'ı almaya gelmiştim.
Kaç yaşındasın?
15 Bay Burnett.
İt herif, 30 gösteriyorsun. Kimliğini göster.
Yanımda kimlik yok.
Demek kimliğin yok öyle mi? Sen şu duvara geçsene bakalım hele ha? Derdin ne senin? Derdin ne? Her şeyi bildiğini mi sanıyorsun? Küçük sansar seni. Cigaralık var mı? Cigaralık, cigaralık.
Hayır.
Cigaralık var mı? Esrar içiyor musun?
Hayır efendim.
Kızımı uçurmaya mı çalışacaktın? İçiyor musun söyle?
Markus! Kim var kapıda oğlum?
Reggie!
Reggie de kim be?
Megan'ı almaya gelmiş işte.
Ne istiyorsun bakayım?
Ben onun kızıyla çıkacaktım.
Adın ne?
Reggie.
Sana adını soran oldu mu Reggie? Demek Megan'ı almaya geldin. Kaç yaşındasın?
Evet efendim. 15.
Hadi be, 30 gösteriyorsun.
Bu Mike.
Dövüşebilir misin?
Evet.
Dövüşebilir misin?
Hı hı.
Kafayı kodum mu oturturum seni aşağı böyle.
Hey Mike, Mike. Dövüş olayını kapatalım.
Biri yeğenimi dışarı çıkaracaksa dövüşebiliyor mu bilmek istiyorum.
Dövüş olayını kapatalım. Onun vaftiz babası. Mike Megan'ın vaftiz babası.
Biri bunlara laf atacak olsa bu bir bok yapamaz, salak gibi durur öyle.
Tamam mı? Hey.
Megan çıkamaz.
Bu Megan'ın vaftiz babası, tamam mı? Hapisten yeni çıktı.
Şimdi niye işlerimi herkese açık ediyorsun?
Anladın mı? Onun lakabı.
Neden herkese anlatıyorsun?
Onun lakabı.
Evet, hapisten geri çıktım ve geri dönmeyeceğim. Geri dönmeyeceğim işte.
Dün çıktı hapisten.
Neyin var senin?
Hiçbir şey.
Korkmuş gibisin. Daha önce hiç silah görmedin mi?
Hayır.
Mike çocuğa silah çekme.
Sakın çoluk çocuğun önünde saygısızlık etme, gebertirim seni.
Tamam anladık, indir silahı.
Oğlum, Ludacris'in iri kıyım versiyonu gibi bakıp durma öyle. Rapçi misin?
Hayır.
Yok ol zenci, kaybol buradan.
Hey hey dinle. Hey hey Mike, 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 Mike.
Bir görürsem oto yolda takarım sağına soluna.
Dinle. Kızımı saat 10'da evde istiyorum. Onu bir gece evde olmazsa arabaya atlarım, tamam mı? Ve tabancamla şehirde senin peşine düşerim. Duydun mu beni?
Evet, ben de onunla olacağım.
Bir şeyler söyle Reggie.
Orada olursam ne olur biliyor musun? Citi citi bang bang zenci. Ütületme kendini.
Marcus. Ah Reggie bebeğim, çok üzgünüm. Megan'ın babası ve aptal arkadaşını aldırma lütfen.
Bakir misin?
Evet.
Güzel, öyle kal. Bu gece aganigi olmayacak.
Aa, kırmızı gömlek çok hoş, çok beğendim. Siz eğlenmenize bakın.
Hiç erkeklerle yattın mı?
Hayır.
İstiyor musun?
Hayır efendim.
İyi eğlenceler bebeğim. Hı.
Yürü, sadece yürü.
Pekala.